Vallahi.
Tamam.
Ben buna beş veriyorum.
Birinci tabak beş puan.
Buna üç veriyorum.
Orta tabak üç puan.
pardon, Pardon, çok özür dilerim.
Eyvah.
Buna dört veriyorum, buna üç veriyorum.
Sen tansiyonun mu çıktı?
Bugün böyle bir şey var. Böyle bir
Kayınvalideler hepsi dört verdi.
anlaşma mı var anlamadım.
Yok, vallahi yok.
Anlaşma değil.
Ben
Gerçekten ben, kendi adıma konuşayım.
Yani iki, İki puan pek verilmedi de ondan.
Ederim yok. Fatih Beyciğim,
Çok bir Zeynep Hanım siz verdiniz değil mi birisine? Vermedin değil mi?
İki verdim.
Sen de vermedin iki.
Ben vermedim evet.
Bak.
Ben vermedim.
Peki.
Gerçekten yok. Gerçekten.
Üç verdim, iki verdim ben.
Benim ağzım tadı bu çok lezzetli.
O zaman üç puan verdiğiniz tabağı açalım. Tutunuz bunu.
Dört vermedim.
Bakalım bu üç puan kime gitmiş?
Naile Hanım üç puan verdiği bu tabaktaki mutancana için çok fazla bir şey söylemedi. Baharatları eksik, eti pişmiş, meyvelerden tat aldım ama çok beğenmedim şeklinde kısa bir yorum yaptı. Bakalım Naile Hanım'dan üç puan alan bu tabağın sahibi hangi gelinimiz?
Hazır mısınız?
Hazırım.
Çektik. Üç.
İşte olmaz ki ama.
Beğenmedim mi onu? Beğenmedim mi?
Ya böyle çok e, şey değil yani böyle e, çok böyle koyu böyle hani tadı gelmedi bana ya.
Neyi beğenmediğini anlatamıyorsun bile Naile teyzeciğim.
Niye anlat- Niye yapamadım?
Yorum bile yapamadın.
Acaba-
Böyle.
Neden yapamadım yorumu?
Eti pişmiş mi?
Eti biraz yani çok değil. Çok değil.
Çiğdi yani benim etim.
Yani çiğ değil. Çiğ değil.
Sertti.
Ama bu daha lezzetli.
Şu,
Ben onu söylemiyorum. Ona beş verdin zaten. Ben tabağımın yorumunu istiyorum.
Şunu bir bakacağım çünkü bakın şöyle bir şey var gelinler. Yemek e, bu en son gelene kadar bekleme süresi var ya. Yemek durdukça tadını alır değil mi?
Evet. Mutlaka.
Bir şey olur.
Mutlaka. Tabii.
Şimdi bu yemek meyveli bir yemek.
Aynen.
Şimdi senin tabağına ekşi dedi. Merak ettim.
Evet. Yağmur, yağmur.
Bence bir şey söyleyebilir miyim? Bence e, Naile ablayla benim Şehriban ablayı Zeynep yukarıda kodladı.
Asla.
Dört, dört, Üç.
Ha yok. yok, yok, yok.
Ben yalan, Benim yalan.
Asla.
Bence sen
Bak, ben de yalan.
Dur bir dakika, bir konuşması bitsin ondan sonra.
yok, Alma, günah alma. Yok, bende öyle bir şey yok.
Yaptı
Yapmam diyorsun her şeyi bak.
Yok yok, estağfurullah.
Yaptım,
Ben, çünkü bana yakışmaz.
Yaptım dedi.
Ha, kime ben?
Bunlar da benim aklıma gittiler ya.
Üzülmedi.
Tabii akılları yok ya onların.
Ha, yok,
Zeynep Hanım, yukarıda herhangi bir görümceyle bir puan konuşması oldu mu aranızda?
Aha! Ay burnu Abuzer söylüyorsa tamamdır.
Olmadı, hayır.
Asla olmaz.
Bir dakika.
Asla.
Böyle bir şey var mı?
Yok.
Zeynep yukarıda bütün görümcelere pişpik pişpik veriyor. Zehra ablanın şeyini, taktiğini uyguluyor. Ama yemezler.
Lütfen. E benim kaynanam yemiyor artık ama ötekinler de bizi etkiliyor.
Öyle bir şey yok.
Çıkarsın.
Benim görümcem tembihli. Bir daha böyle bir şey yapmayacaksın.
Bir ay
İtiraz ediyorum.
O kadar. O kadar yani.
Ben buna itiraz ediyorum. Görümcem bir kere o hatayı yaptı.
Kim ne yapmıştı?
Kime yaptıydı?
Şey, Zehra ile yapmıştım.
Zehra, Zehra buna söylediydi.
Heh, yani.
Zehra bunu kandırdıydı daha. Çetenin başı zaten Zehra'ydı.
Ah Zeynep abla, senden her şeyi beklerim. Benim aklım yok, benim kafam basmaz diyorsun ama senin kafan her şeye basıyor. Daha önce de izlemiştim zaten. Sen bütün görümceleri organize etmişsin. Bence kesin bu işin içinde Zeynep ablanın bir parmağı var.
Güzel yaptığımı anladın ki.
Yapma ya. Ama etin pişmemiş.
Güzel yapılana beş
tadı da
Tamam.
verdiğini anladın ki şimdi kötü verdim.
yok böyle. Bir tat gelme. Yani böyle çok böyle e, yenilecek şey de değil yani.
Ben yarın ne yapacağım biliyor musunuz?
Dün de sana beş vermiştim.
Ya sen verdi mi Fatih Bey?
Fatih Bey, ben yarın ne yapacağım biliyor musunuz?
Gördüm, vermedi mi Fatih Beyciğim?
Ben de onlar gibi strateji yapacağım. Yapacağım stratejiyi de söylemeyeceğim.
Güzel pişirdim verdim ama bugün güzel olmamış.
Senin görümcenin de mi ağzının tadı yok?
Görürsün.
Peki. Aynı verdi.
Tamam. Beş puan kime gitmiş Nail Hanım'dan? Günün son puanlaması beş puan, yüksek puan. Acaba dönüşe mi gitti, Cemile'ye mi?
Naile Hanım beş puan verdiği bu tabaktaki mutancana için kısa ama öz yorumlar yaptı. İlk önce tadı hoş gelmedi, ekşimsi dedi, sonra fikrini değiştirdi, tadı fena değil dedi. Ayrıca eti pişmiş, yeniliyor diye de ekledi. Bakalım Naile Hanım'dan beş puan alan bu tabağın sahibi hangi şanslı gelinimiz?
Peki. Son puanlama. Beş puan kime gidiyor? Çektik.
Naile.
Sana geldi.
Seni seviyorum Naile. Naile.
Aa.
Seviyorum Naile'yi.
Kaşık mı oynayacaksın ga?
He, beş alınca oynayacaktı.
Yani kimin e, ne?
Beş artık bu beş alayım Fatih Bey.
Bakayım bu çok marifettir. Bir başka bir bakacağım güzel çalıyor mu? Çal sevgili reji, ver müziği.
Reci.
Hadi be.
Bugün yarın söz veriyorum beş alacağız. Gel. Hadi gel.
Bunlarla hayatta beş alamayız.
Hadi gel.
Aa, sen oyna, sen oyna.
Haydi.
Ben oynamayacağım.
Kaşına gözüne nazarı eyledim de mazes. Döktür mazes döktür. Al yanaktan öptür. Al yanaktan vazgeçtim. Ecücük de büktür. Döktür mazes döktür. Al yanaktan öptür. Al yanaktan vazgeçtim. Ecücük de büktür. Koçum, aha,
Ne yapıyorsun Zeynep'ten uzak dur.
Döktür Muazzez, döktür.
Tehlikelidir o.
Biliyorum, ben-
Kimin tehlikeli olup olmadığını artık biliyorsun.
Vallahi tebrik ederim seni.
Çok da güzel oynuyor vallahi.
Sen Da bir, iki vermemişim.
Kim kime dedin? Kime dedin gülüm?
Ya sen kime sordun da dört verdin?
Ne demek ya kime sordun da dört verdin? Demek ki beğenmiş ki dördü vermiş.
İste kız bundan yüz bin lirayı. Alsan da iste, almasan da iste.
Solmazcığım sen Sorma.
İste. Gelin değil misin?
Sen daha bir kere bana anne demedin.
Solmaz biraz despot bir gelin. Onun için kaynanasına anne demeyi istemiyor.
Nasıl yani Naile Hanımcığım? O dört puanı Solmaz sana anne demediği için inadına mı verdin? Onu mu demek istiyorsun?
Evet.
Oo. Yok artık.
Evet.
Naile'nin intikamı.
O zaman bu konuyu sormak üzere Ozan'ı çağıralım. Bakalım kendisi bu konuyla ilgili ne düşünüyor? Ayrıca konuşacağımız daha bir sürü mevzu var. Ozan buyur gel. Seni masamıza alalım şöyle.
Evet Ozan geliyor.
Merhabalar.
Merhaba.
Taze bir konumuz var. Sıcak sıcak. Naile Hanım Solmaz'ın kendisine anne demesini istiyor. Ama Solmaz demiyor. Ne düşünüyorsun merak ediyorum.
Yani şimdi e, bu biraz zor bir soru. E, o isterse anne desin, istemezse zaten demesin. Bizim dememizle benim dememle de desin istemiyorum.
Evet.
Biraz problemler oldu. Bunu sen de iyi biliyorsun. Senin sağlık problemlerin işte birçok problem.
Biliyorum, biliyorum. Aynen aynen.
Ee, Solmaz'ın da böyle düşünmesi gayet normal.
Solmaz, sen nasıl ev köyü olacaksın? Sen nasıl ev hanımı olacaksın? Senin nasıl bebelerin olacak?
Görüş sus Allah aşkına.
Abo!
Anne
Kız bir anne desen ne olur eline mi yapışır kız?
Ee, düzelteceğiz bunları zamanla tabii. Her şey hemen bir kere de olmuyor. Yani hemen her gün bir gün kalkalım da her şey çok güzel olsun öyle bir şey yok yani.
Ozan böyle bir planın varsa bunu hemen hayata geçirmen lazım. Çünkü annen evlilik planları yapmaya başladı. Hatta ortada bir gelinlik problemimiz var.
Ben istemiyorum böyle bir şey. Ben eski elin eskilerini giymek zorunda değilim. Yok eski yüzük, yok eski gelinlik.
Evet.
<laughs> Oh iyi valla.
Yani bunu daha önce de bunu seninle daha önce de konuştuk.
Eskici çarşısı gibi oldu burası.
Burada da konuştuk ve herkesin huzurunda konuştuk yani.
Ama bak yapıyor, Gene aynı şeyleri yapıyor.
Yani annem bunu sadece sana giydirmek istiyor.
Ama sıkıldım.
Sen de giymek istemiyorsun.
gel- ben o zaman söyle.
Tamam bunu çözeceğiz. Bu çözülmeyecek bir şey değil ya.
Ben izlediğim filmi tekrar izlemek istemiyorum. Çok sıkıldım. Ozan yine ortada konuşmalara başladı. Anladın mı? Çok sıkıldım artık bu durumdan. Yemek mi yapayım? Ee, kaynanalarla mı uğraşayım? Görümcelerle mi uğraşayım? Ozan senle mi uğraşayım? Geldin yine.
Ee, kaynanam yine başladı eski gelinlik. Ben eski püskü gelin, eskici değilim ben.
Kurban oldum bu nasıl bu şimdiki zamanın kızları ya?
Şimdiki zamanın kızları.
Ya benim annem ikna olmamış.
Evet.
Siz bana gelinlik giydirmekten bahsediyorsunuz.
Evet.
Hayırdır ya?
Bir genç kız ya.
ben Yerden çıkma değilim.
Sen Ozan'ı seviyorsun, Ozan da seni seviyor.
E tamam, istemiyor.
ben de seni seviyorum.
E seviyorsan gelinine bir bırak.
Beraber de oturacağız.
Oo.
Beraber balayına da gideceğiz.
Ne? Ben sana bir şey...
Kendi elinle yemekleri yapacaksın bana, çayımı.
Naile, sana bir
Ben de torunlarıma bakacağım.
Ee, Naile ablanın tavrı gerçekten biraz tuhaf. Yani balayına gitme şeyi evet tuhaf. Ve istediğini yaptırması da çok saçma. İşte evlenen sonuçta onun oğlu, oğluyla solmazsa buna onlar karar verebilir. Yok siz balayına giderken ben de geleceğim. Yok senin giyeceğin gelinliği ben seçeceğim. Öyle bir şey olamaz. O gelinliği Naile abla değil Solmaz giyecek. Bu bir gerçek. Bunu artık Naile kabullensin. Ve her şeyde artık karışmasın.
Bak kendi gelininin gönlünü yaparsın.
Evet.
Kız bu. Genç kız, hayalleri var. Gelinliği en büyük hayali. Annesinin daha rızası yok. Önce bir gidin anasından rızasını alın.
Evet.
Ondan sonra deyin ki kızım sen ne istiyorsun?
Evet.
Madem senin isteklerin var, sen bu kıza onun isteklerini yaparsan o kız senin merhameti zaten, var.
Zaten, zaten, bütün isteklerini yapacağım.
Seni kırmaz.
Yapacağım, hazırım yani yapacağım.
Olur mu? Sen metozörü yapıyorsun kıza.
E ben balayına gideceğim. E benim eski gelinliğimi giysin. En iyisi bunların içine karışmayacağız ya. Ama cennet mahallesi gibi be. Cık, olmadı.
Ozan, geldiğin için sana çok teşekkür ediyoruz. En kısa zamanda Solmaz'ın annesini ikna etmiş bir şekilde seni burada tekrar görmeyi umuyoruz.
Evet, biz eh. bu konuları daha sonra konuşalım. Böyle masaya yatırmayalım.
Sen çok ortada
Annesine de anne de. Anneciğim de.
Size kolay gelsin.
Hadi Oğlum.
İyi yarışmalar.
Hanımlar, o halde haydi finale gidelim ve bugünkü ödülümüz beş bin lirayı kimin kazandığını öğrenelim.
Ozan, oğlum. Bak sen istedin diye ben seni de affettim. Solmaz'ı da affettim. Yoksa ben affetmezdim. Solmaz'ın yüzüne bakmazdım.
Ben ikna edeceğim onu ama sen de kalkıyorsun orada diyorsun ki yok işte benim o eski gelinliğimi giy.
O gelinliği giyinecek.
Ya neden böyle bir şey istiyorsun yani?
Ben vasiyet etmişim o gelinliği.
Tamam, bunu biz özel konuşabiliriz yani.
Ozan Solmaz o gelinliği giyinecek Ozan.
Sen bunu niye orada ulu ortada konuşuyorsun? ya Niye giysin? Yani her şeyin bir zamanı var.
Her, her şey biz...
Sen neden öyle her, her şeyin herkesin yanında konuşulmaz. Ulu ortada diyorsun ki benim kırk yıllık gelinliğimi giy diyorsun ya. Ya ben onu ikna edeceğim, konuşacağım onunla.
Edecek misin?
Evet, evet.
Çünkü ben o gelinliği giydirmeden yani ben benim gözüm açık gider.
Anneciğim, Taktın o gelinliğe bak.
Taktım.
Yani ben halledeceğim diyorum sana ya. Rica ediyorum ya.
Sevgili seyirciler, haftanın ikinci günü salı gününde tamamlıyoruz. Ve elimdeki beş bin lirayı acaba bugün hangi gelin kazandı? Günün en yüksek puanını toplayıp beş bin lirayı kazanan gelin hangi gelin?
En yakın rakibine sadece bir puan fark atarak beş bin lirayı kazanan gelin Dönüş. Dönüş.
Fatih Bey şaşırdı be.
İyi puanlar aldın. Tebrik ediyorum.
Vallahi. Sağ olun, Allah razı olsun.
Sen niye bu parayı korka korka alıyorsun?
Or yani ben kendim hesapladım.
Böyle, böyle alıyor acaba nasıl?
<laughs> Cemile iki beş aldı ya.
Acaba en...
Dedim herhalde Cemile kazandı.
İki beş bir tane de dördü aldım. Ben senden kaç aldım?
Ee,
Ha?
Senden kaç aldım?
Ben puanları söylemiyorum. Söylediğim zaman söylüyorum zaten.
teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hadi bakalım, tebrik ederim.
Peki.
Haftanın ikinci gününde puan durumu şöyle. Dönüş on yedi puan, Cemile on altı puan, Yağnur on dört puan, Solmaz on iki puan. Dönüş bugün geri döndü ve beş bin liralık ödülü kazandı. Cemile yeni görümcesiyle günü ikinci bitiriyor. Yağnur'un performansı ancak üçüncülüğe yetti. Solmazsa pek bir varlık gösteremedi, sonuncu oldu.
Haydi gelin görümce bir araya gelince, yansın kazan gıybeti görsen puan az gelince.